Giresun'u kötüleyen şeyleri yazmıyor. Bak ben şimdi biz kendi aramızda tartışıyoruz değerli arkadaşlarım. Giresun'un aleyhine olan şeyleri genel basına taşımayın. Yani bu içimizde kalıyor. Kol kırılır yen içinde ya. Bu atalarımız bunu demiş ya. Bunu Dursun Ali Şahin demiyor. Değil mi? Giresun Valisi Dursun Ali Şahin basın mensuplarını bu sözlerle uyardı. Vali uyarıyı yaparken kentte derme çatma teleferikle cenaze taşıma haberinin ulusal medyada yer almasına örnek gösterdi. Gazetecilere ilginç bir teklifte bulundu efendim mezarı bilmem teleferikte götürdüler. Delme çatma teleferikte cenazeyi karşıya geçirdiler. Ben iyi mi ettim ben? Belki sen orada 3 puan aldın, 4 puan aldın veya 400 lira 500 yapar. Ben vereyim o parayı sana da yazdırmasan. Bu sözler üzerine valilik görevlileri Dursun Ali Şahin'i kameralar kayıtta canlı yayında izleyerek uyardı. Canlı, yayınlarız. canlı yayınlarız. Olabilir. Canlı yayında mıyız? <laughs> önceden haber verirler canlı yayında <laughs> Allah Allah. Şimdi işin daha değişik oldu. Gözüm. Bizimkilerin de aklı sonradan geliyor. Kusura bakmasın. Sandı yayındayız diye söylüyor. Vali Şahin benzer bir olayı daha önce de yaşadığını anlattı. Kendisinin getirdiği futbolcuları oynatmayan Giresun Spor Teknik Direktörü'nü kameralar kayıttayken eleştirdiğini, bu görüntülerin yayınlanmasından birkaç saat sonra teknik direktörün istifa ettiğini söyledi. Keşke daha önce deseydim. Neyse, şimdi canlı yayın bu zaten oldu bitti artık. Yani olanla ölene çare bulunmaz. Yalnız müdür bey sen onu önceden geleceksin söyleyeceksin